Bu sizin için stresli bir durum.
Evet.
Yani şimdi Damla iki çocuğu bırakıp e, ailesinin yanına geliyor ama ailesinin yanından da kaçıyor. Bu gittiği yer, bulduğu insanla alakalı geldikten sonra konuşacağız. E, hemen davet edelim. Damla Yalçın geliyor ailesiyle buluşmak üzere. Buyursunlar.
Vallahi şey değilim işte.
Gel.
Ne hale gelmiş bak.
Damla gel. Ha, tamam.
Ben gidebilirim.
Otur yerinde anne, otur. Otur.
Sen niye böyle yaptın yavrum? Niye böyle yaptın? Hani sen bana kıyamazdın. Hani bana kıyamazdın. Sen dedin ben bir yere gitmem anne.
Ben kaçmadım, kaçmadım.
Anneciğim ben bir yere gitmem dedin. Gitmem. Ben senden başka nereye giderim dedin.
Tamam otur, tamam otur. Otur.
Annenden bitkisel hayatta olduğunu biliyorsun.
Otur.
İki tane çocuk.
Otur hadi otur.
Sen niye böyle yaptın?
Hadi otur.
Benim hasta olduğumu biliyorsun yavrum. Niye böyle yanlış yollara gittin?
Hadi otur.
Niye böyle yanlış yollara gittin yavrum? Oturabilir miyim?
Tabii ki oturabilirsiniz.
Niye böyle yaptın yavrum? Sen böyle dedin ben çalışacağım. Ben çalışacağım dedin, çocuklarımı alacağım. Ben gitmeyeceğim. Kendi düzenimi kendim kuracağım. Ben hiçbir yere gitmem dedim. Tamam kızım dedim. İstemiyorsan gitme yavrum dedim. Ben varken sana hiç kimse bir şey yapamaz dedim. Ben şimdi sana mı yanayım? Annenle bitkisel hayat yaşıyor, engelli kardeşin var, deden öyle depresyonda. Hanginize yanayım yavrum? Sen hangi ne hallere düştün böyle?
Konuşabilirsiniz.
Niye böyle yaptın?
Gidebilir miyim Esra Hanım?
Tabii ki.
Otur yerinde otur.
Korkma sen, hiçbir şeyden korkma, çekinme.
Bir şeyden korkum yok benim, otur.
Kızım.
Evine dön.
Yavrum.
Sen evine, evine dön.
Niye böyle yaptın sen? He? Niye böyle yaptın? Sen hayatta bırakmayacaksın çoluğunu çocuğunu. Niye bıraktın?
Sen çocuklarını bir kere babaanneye dahil bırakmıyordu.
He? Niye bıraktın?
Hasta oluyordu, şey oluyordu, benim yanıma geliyordu. Çocuklarını da götürüyordu.
Esra Hanım biraz uzak oturabilirler mi lütfen?
Ne? Uzakta mı oturmak
Ha,
Niye?
istiyorsun?
karşımda otursunlar.
Peki sen Damla gel böyle.
Peki.
Ya, siz yan yana oturabilirsiniz. Anladığım kadarıyla sizle olmak istemiyor. Gel Damla. Hiç korkma, cam hiç kırılmaz, bir şey olmaz. Gel. Şöyle oturabilirsin. Yastığı da vereyim sana.
Gerek yok. Ben anladım. Teşekkürler.
Ben mi sorayım, sen mi anlatmak istersin?
Bilmem, siz bilirsiniz. Ee, zaten ben kaçmamıştım. E, şey kay, e, gittiğimi biliyordum madem babam e, aradı ki aradığında kendisine deseydi, kızım sevdiğin adam kimse gel, boşansın, destek olsun bize, yeniden yuvanı yapalım deseydi zaten biz gelecektik.
Hı hı.
Kızım mümkün mü yani? Sen evli bir kişisin. Sen neyi seviyorsun ya? Senin iki tane çocuğun var.
Sen evlisin ya.
Sen evlisin. Sen neyi seviyorsun?
Boşanmama şahsen o da destek
Neyi boşanıyorsun sen?
Damla, boşanmadan şöyle yapalım o zaman, hikayenin en başına gidelim.
olacaktı zaten.
Ee, sen şimdi e, kocan ve iki çocuğunla beraber, çocukların da yani yaşları da büyük, dokuz ve yedi yaşında,
Evet. Evet. Evet.
Bugün konuştum Esra Hanım torunumla.
iki çocuğunu ve kocanı bırakıp Uşak Banaz'dan e, İstanbul'a niye geldin ailenin yanına?
Anlaşamıyordum. Eşim dahil. Ee, İstanbul'da zaten şiddet uyguluyordu.
Hı hı.
Çocuklarımı bırakmak istemediğim için katlandım. Artık yani e, dayanılmaz hale geldim. O kadar.
Peki ailenin yanına döndün.
Ailemin yanına döndükten sonra e, devamlı git. Git.
Hı.
Çocuklarının başına git.
Hı hı.
Köyüne git. İstemiyorum, anlaşamıyorum. Ona, ona da defalarca söylediğim halde
Sen eşinle mi anlaşamıyorsun yoksa köy hayatını mı sevmiyorsun?
yok. Hem köy hayatını sevmiyorum hem e, anlaşamıyordum.
Anlaşamıyorsun. Peki ailenin yanında iyi bir yerdesin ve güvendesin. Buradan e, annenle yaşadığın evden sosyal medyada birini bulup onun yanına kaçıyorsun. Neden?
Ya olmuyordu. Tek olmuyordu. Kafa dinlemek istiyordum.
Hayatım,
Huzura, mutlu olmaya ihtiyacım vardı. Tabii ki de orada e, davayı açıp boşanacaktım.
o davayı açma, sen davayı açmak istesin annenlerin evinde on kere açardın. Ben şunu merak ediyorum. Sen bu adamı nerede buldun? Mehmet'i?
Sosyal medyada.
He?
Sosyal medyada, TikTok'ta.
Sosyal medyadan. Çok fazla sosyal medyada vakit geçiriyormuşsun.
Evet. Yok, kullan. E, şimdi kullanıyorum. Ama can sıkıntısından böyle ev işiydi, yemekti, hepsini bilirim. Yaparım.
Hayatım ben onu sorgulamak anla canın sıkılacak vaktin var demek ki.
Can sıkıntısı, e, moral bozukluğu yetiyordu zaten.
Ee, enerjini veya motivasyonunu sosyal medya kullanarak mı atıyordun?
Biraz öyle oluyordu.
Biraz öyle. Mehmet'le ne kadar süredir tanışıyorsunuz?
E, aşağı yukarı yalan olmasın bir ay olmuştu.
Bir ay olmuştur. Sen onun yanına kaçarken Mehmet sana gel dedi mi?
E, anlaşıyorduk.
Hı.
Yani onu
Mehmet sana gel Damla benim yanıma beraber yaşayalım dedi mi?
dedi. Gel, gel burada boşanırsın.
Dememiş. Hı.
Ee, ay.
Mehmet canlı yayına bağlandı, dedi ki ben onun benim yanıma geleceğini bilmiyordum. Bana da sürpriz oldu. Bir anda çıktı kendim tek başına karar verdi ve geldi dedi.
Evet, evet öyle oldu. Öyle oldu. Gel.
Ve seni cuma günkü yayın...
İlk önce e, lafınızı ballan kesiyorum.
Hı.
İlk önce gel dedi. E, gitmedim ben. Olur mu olmaz mı şüphe içinde kaldım.
Neydi şüphelendiğin?
E, bilmiyorum hani belki yapamam, belki mutlu olamam, huzursuz olurum diye gitmek istemedim.
Peki onun yanına kaçtıktan sonra ailen seni gelip...
Mutluydum.
He?
Mutluydum.
Mutluydun.
Belki e, bana kıyafet alacak parası şey yoktu belki ama huzurluydum yanında.
Peki ama Damlacığım ben sana bir gerçeği söyleyeyim. Sen onun yanına kendin kalkıp gittin ya. Cuma günü ailen yayına çıkınca Mehmet Damla'dan nasıl kurtul- kurtulacağını bilmiyor. Anında otobüse binip gönderdi.
Gönderdi. Şöyle gönderdi. Daha çok rezil olduk zaten. Daha çok rezil olmak istemiyoruz diye gönderdi.
Çünkü Mehmet daha önce de bu işleri yapmış.
Yok. O e, Yaşar yalan söylüyor. Bu e, kaçırdığı dediği kişi bu ağaçla konuşan adamın yenge, yengesini ka- kaçırmış Yaşar.
Ağaçla mı? Ağaçla konuşan adam kim? Ben mi yanlış anladım? Ağaçla konuşan adam mı?
Evet, burada geçen gün, e, geçen ne zaman bilmiyorum yanınıza katılmış.
Anladım. Hmm, ağaçla mı konuşuyormuş? <laughs> Konu başka bir yere gidiyor.
He? Ben size ben size arada videosu da var, gösteririm.
Var mı ağaçla konuşan biri? Tamam, gösterirsin. Hayatım sen mutlu olmak için mi kaçtın oraya?
Evet, mutlu mutluydum.
Oldun mu mutlu? Mutluydu. Kim bozdu mutluluğunu?
Ta ki babam buraya baş başvuru yapana kadar.
Ben bozdum. Ha? Hayatım sen kayıp değil misin?
Kayıp değildim ben.
Senin kayıp o...
Aradı, arıyordum ben babamı.
Hayatım bırak aramayı. Senin yerini, yurdunu annem baban biliyor mu?
Yok Esra Hanım.
Biliyordu, babam biliyordu.
Nerede biliyor? Mehmet'in soyadını bile bilmiyorlar.
Ben nerede bileyim?
Zonguldak'ta bir Mehmet. Kim Mehmet?
Bilmiyorum.
Kendi, kendisi zaten aradı, kaçtı. Gittim akşama aradı.
Hayatım işte bulamadıkları için buraya geldiler.
Evet, hayat
Ben de aradım kendisini. Baba ben iyiyim, Zonguldaklıyım, mutluyum dedim.
Ama iyi ki aramış.
Siz hiç...
Ara, aradığı zaman da sizin Mehmet Bey'in sevgisinin gerçek olmadığı ortaya çıktı. Sosyal medya gibi. Parmağı değdirdiniz, ilişki başladı, parmak kalktı, sevgi bitti. Bir aydır diyorsunuz, dört aydır sevgili olduğunuzu söyledi.
Şimdi bu...
Ben de gelsin istemiyorum dedi.
Hı.
Çok seviyorum dedi.
Sürpriz oldu.
Ama sevgi nerede Damla Hanım?
Hı.
Böyle sevgi mi olur?
Hayır ben bu arada şurada yanlış anlaşılmasın.
Bir, bir de
Yanında tutuyorsa çok seviyordur anlamı taşımıyor. Damla'nın durumundaki yani özel bir durum var. Bu arada lütfen sizden ricam, yani sizin için çok ağır ve zor geliyor ama lütfen boynunuzu bükmeyin.
evet.
Tamam mı?
Ben hiçbir zaman boynumu bükmem annem.
Yani her koşulda kızınıza da sahip çıkın.
Hiç, hiçbir zaman bırakmam ben kızımı.
Ben her zaman sahip çıktım Esra Hanım.
Yok. Ben kızıma her zaman arkasındayım. Her zaman sahibim. Her zaman sahibim ben kızıma.
Evlendiğinden beri ben ona şiddet
Kızımı hiçbir zaman yalnız bırakmadım ki ben. Hiçbir zaman. Her zaman peşinde çocuk gibi, üç yaşındaki çocuk gibi yirmi sekiz senedir peşindeyiz yani.
ne olursa olsun benim evladım o. Her şeyiyle benim evladım, benim kabulüm. Bir de orada iki tane masum torunum var.
Bak şimdi kayınvalide telefon hattında. Senin çocuklarına kim bakıyor?
Kaynana.
Sabah konuştum çocuklar.
Ben çocuklarımı istiyorum Esra abla.
Nasıl istiyorsun Damla? Dört aydır annenlerin yanındayken nasıl istedin çocuklarını?
İstiyorum.
Öyle sosyal medyada vakit geçirip de sonra bir istediğini bulup da sonra ben istiyorum demekle olmaz.
Bu hatayı
Biraz harekete geçeceksiniz, biraz o özverinizi göstereceksiniz. Sen şimdi işleri daha çıkmaz hale getiriyorsun.
e,